Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Team Fortress 2 oynayacağız. Evet, şu oyuna başlayalım. İlk olarak bir takımımızı seçelim. Tabii bana mavi takım kaldığı için mavileri seçeceğim. Kim olayım? Yakıcı mı olayım? Nelerimiz var? Şu hızlı koşan eleman. Çok hızlı koşuyor bayağı bir. Bu füzeci. Canı 200 bilmem ne. Bu yakıcı. Bu shotgun'ı falan var, böyle havalı bir herif. Bu böyle bir. Bu tamirci. Her yere taret falan kuruyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Bu bilim adamı sanırım. Burada zaten bilgileri yazıyor bütün adamların. Sniper'cı. Benim en berbat olduğum konu. Bir de casus var. Ben şimdi arkadaşlar yakıcıyı deneyeceğim. Tam ben siz gitmeyin. Yalnız bayağı da oyunda geride başladım. Arkadaşlar amacımız şu treni karşı takıma götürmek. Tabii ki kendi trenimizi. Hop yan pezevenk. Arkadaşımı yalnız bırak. Hop lan bir tane daha var. Az siktir. Arkadan yapıştırdı yalnız. Arkadaşlar öldüğünüz zaman da sizi öldüren karakteri stoplatıyor yani kamera. Öldürdü bu şerefsiz diye gösteriyor. Çok gıcık olacağınız bir tavır ama. Trenlerimiz bunlar arkadaşlar. Şu anda gösteremedim ama birazdan göstereceğim size onları. Arkadaşlar nerede lan? İşte bunlar da bütün silahlarımız. Şu hızlı koşan eleman daha demin bahsettiğim. Yan yan. Yan orospu çocuğu. Az siktir lan, ne oluyor? Ana buz bağladı. Oo, buz bağlayarak öldüm. Trenin yanında ölüm duruyor. Evet arkadaşlar, bu oyunu Steam üzerinden indirebilirsiniz. Şu anda bedava. Server falan kurmanıza gerek yok. Direkt kendi üzerinde server'ı var. Rahatlıkla bağlanabilirsiniz. Gelecek o. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu casuslardan sinir, sinir gına geldi artık. Kendi trenlerini ilerletiyorlar. Geber lan geber. Lan geber lan. Ulan gebereceksin lan. Hep koşu yoluna atın arkadaşlar. Aynı anda öldük ya. Yok böyle bir şey. Aynı anda öldük ya. Adamın ölüsünü gösteriyor. Nerede bu? Bu da bizim sniper'cı arkadaşlar. Şimdi eline taramalı almış da. Yalnız heriflerin treni bizim garaja girmek üzere. Çok kötü olacak bu durum.
Yan yan kahpe yan. Niye o kadar bekledi lan o adam? Siktir, yine öldük ya. Yok böyle bir şey. Bak yine adamda kaldı. Hep bu püskürtücü öldürüyor beni. İkidir. Niye ortalık bu kadar sessiz oldu? Hayır lan hayır. Bu tek atıyor. Oha, bomba atar herif. O çok pis bir karakter arkadaşlar. Adamı vurdu, tek atıyor. Kafanız uçuyor direkt. Geber lan geber. Siktir lan. Arkadaşlar geberdim ya. Şu an sinirliyim bayağı bir.
Handaşlar geberdim ya. Şu an sinirliyim bayağı bir.
Bölgeyi ele geçirdi bu arada kırmızı takım. Adamlar skoru alacak gibi gözüküyor. Almışlar zaten. 30 saniye bir hazırlık süresi veriyor. Daha sonra kapılar açılacak ve kapışmaya başlayacağız. Taşıyın lan şunu, taşıyamıyoruz. Daha başlamamış. Kırmızı takımın şeyi biraz daha ileride başladı yalnız. Treni. Biraz daha önde başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamirci böyle taret kuruyor. Bu taretlerde tarayarak rakip takımdaki oyuncuları. Son of a bitch. Geber lan geber. O siktir lan kır. Bak bak bak, adam fark etmedi. Geber geber geber.
Double kill.
Aha 2'de 2. Güzel. Bu defa güzel başladım. Lan hayır! Sen gelme.
Triple kill.
Aha 3'te 3. Vallahi 3'te 3. LoL'de bunu yapamam ben. Şunları kapayım da. Bu casuslar arkadaşlar bizim takımdaki oyuncuların kılığına da girebiliyor. Böyle bir sakat yönü var. Lan uzak dur şerefsiz. Ödüm koptu yalnız. Çabuk taşıyın lan şunu. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk lan. Çabuk öleceğiz. Nerede bunun sonu? Aha bak arkadaşlar şurada şey var. Casus. Niye bu gözükmüyor lan? Sen bizden misin göt? Bizdenmiş. Lan bu herifler nerede? Bir yerde var ya, kesin bizi tarayacaklar bunlar. Evet, bir yerde kapışmalar var şu an arkadaşlar. Evet, onları geçtik şu anda. Çabuk lan çabuk. Lan uzak dur bizim takımdan. Şerefsizin evladı.
Çabuk çabuk bitir bitir. Hadi ulan hadi. Aha bitti. Vallahi bitti. Bak 2-3 kill daha alsaydım şimdi bendim bak. İlk üçün içinde olacaktım. Evet arkadaşlar. Bu dolaptan da şarjör ve canınızı fullleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar bizim treni 4 kişi şu anda sürüyordu. 2 kişiye devam ediyor. Ben devralayım şuradan. Siktir ulan orospu çocuğu. Biz kazanmalıyız. Evet arkadaşlar, çaktırmadan bitirmeye çalışıyorum şu anda oyunu. Evet bitmeli. Evet arkadaşlar kazandık. Vallahi de billahi de kazandık. Geber ulan. Aha 2 tane havadan kill kaptı. Aa birinci. Vallahi billahi birinci oldum. Evet arkadaşlar, takımımız bitirmek üzere. Çok az kaldı. Hadi üstüne, hadi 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 hadi. Evet. Evet arkadaşlar, üçüncü olarak bitirdiğim, izlediğiniz için çok teşekkürler. Han kanalı takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Son olarak şöyle bakalım arkadaşlar, takım birincisiyim. Oyunu bu şekilde bitirdim.
Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler. Nereden gelir aklına? Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal.